Hayat bazen bir düşünceyle değişebilir. Ama ya biz farkında olmadan bu gücü yanlış kullanıyorsak? Bugün Joe Dispenza'nın öğretileriyle zihnimizi nasıl yeniden programlayabileceğimizi ve hayatımızı nasıl dönüştürebileceğimizi konuşacağız. Evet, son dönemin belki de en popüler problemi stres. Stres hormonları öyle tehlikeli ki genlerini baskılayarak uzun vadede hastalıklara yol açabiliyor. Yani sadece yaşadığın olaylar değil, onları nasıl düşündüğün de bedenini etkiliyor. İnsan olarak beynimizin neokorteks dediğimiz kısmı sayesinde bir durumu sadece düşünerek bile stres tepkisini başlatabiliyoruz. Mesela biri bir limon hayal et dediğinde ağzımızın sulanması ya da yolda yürürken bir anda çiviye basmak dediğimde ayağımızda minik bir sızı hissetmek gibi. Kafanda sürekli bir problemi kuruyorsan, vücudun da o an gerçekten bir tehdit altındaymış gibi tepki veriyor. Bu durumda düşüncelerimiz bizi hasta edebilir mi? Şüphesiz evet. Ama eğer bu mümkünse, o zaman düşüncelerle iyileşmek de mümkün mü? Kesinlikle evet. Doğada canlılar kısa süreli strese dayanıklı. Mesela bir geyik çakallardan kaçarken stres tepkisi devreye giriyor. Ama tehlike geçince kaldığı yerden otlamaya devam ediyor. Olay bitiyor, beden rahatlıyor. Ama ya stres kaynağın sürekli yanında olan biri ise, diyelim ki iş yerinde biri sürekli sinirlerine dokunuyor. Her gün defalarca. Bu durumda strese sürekli açık kalıyorsun. Ve işte sorun tam da burada başlıyor. Çünkü hiçbir canlı uzun süre tehlike modunda yaşayamaz. Bu hal zamanla bedenin dengesini bozar ve hastalıklara zemin hazırlar. Biraz daha derine inelim. Şimdi 35 yaşına geldiğimizde kimliğimizin, benliğimizin %95'i otomatikleşmiş alışkanlıklarımız, duygusal tepkilerimiz, öğrendiğimiz davranış kalıpları, inançlarımız ve bakış açılarımızdan oluşuyor. Yani adeta bilinçaltımıza yazılmış bir program gibi. Bilinçli zihinle artık mutlu olmak istiyorum, sağlıklı olmak istiyorum diyebilirsin. Ama eğer bedenin hala eski yazılımla çalışıyorsa bu değişim çok yüzeyde kalıyor. Alışkanlık dediğimiz şey aslında tekrar tekrar düşündüğümüz, hissettiğimiz ve davrandığımız şeylerin otomatik bir hale gelmesi. Sabah kalkar kalkmaz zihnin hemen sorunlara yöneliyorsa aslında geçmişin kayıtlarına geri dönüyorsun. Bu sorunlar geçmişte yaşanmış olaylarla, kişilerle, zamanlarla bağlantılı ve her biri bir duyguyla kodlanmış. Ve güne başlar başlamaz tekrar tekrar aynı duygusal döngüye giriyorsun. Peki bu döngüyü fark edip kırarsak ne olur?
İşte o zaman bir dönüşüm başlatabiliriz. Duygular aslında geçmişte yaşadığın deneyimlerin son ürünü. Yani bir sorunu hatırladığında o anı tekrar yaşamana gerek kalmadan bir anda kendini üzgün, kırgın ya da öfkeli hissedebilirsin. Çünkü zihninde geçmişi hatırladığın anda bedenin de o ana geri döner. Düşünme şeklin ve hissettiklerin bir araya gelerek senin o anki varoluş halini oluşturur. Bu yüzden birçok insan daha sabah gözünü açar açmaz geçmişin enerjisini taşımaya başlar. Ve bu neye yol açar? Tanıdık bir geçmişin tahmin edilebilir bir geleceğe dönüşmesine. Eğer düşüncelerinin kaderin üzerinde bir etkisi olduğuna inanıyorsan ama kendini de içinde bulunduğun duygulardan daha ileride bir şekilde düşünemiyorsan, duyguların düşünme biçimini ele geçirmişse, o zaman aslında sürekli geçmişte düşünüyorsun demektir. Ve böyle yaptığında da aynı duyguları, aynı düşünceleri ve sonuç olarak da aynı yaşamı tekrar tekrar üretmeye başlarsın. Peki sonra ne olur? Sabah uyanırsın, telefonu eline alırsın, WhatsApp'a bakarsın, mesajlarına girersin, Instagram'a bakarsın, belki bir şey paylaşırsın, gündeme bakarsın ve bu seni hemen tanıdık bir benliğe geri bağlar. Gün içinde hep aynı şeyleri yaparsın, yataktan hep aynı taraftan kalkarsın, aynı kahve içersin, aynı yoldan işe gidersin, aynı insanlarla karşılaşırsın, aynı duygulara temas edersin. Her şey bir rutine, otomatik bir programa dönüşür. Ve bu noktada artık hayatını sen değil, bilinçaltındaki alışkanlıkların yönetmeye başlar. Özgür iraden fark etmeden o programın içinde kaybolur, erir gider. Ama aslında bu döngüye seni zorla sokan bir güç yok. Bunu yapan sensin. Çünkü farkına varmadıkça zihin hep tanıdık olanı seçer. Ve çoğu insan ancak bir krizle, bir hastalıkla, bir kayıpla, bir travmayla sarsıldığında ben artık değişmeliyim deme noktasına gelir. Ama biz niye acıyı bekliyoruz ki? Yani insan tamam acı içinde öğrenebilir ama aynı şekilde neşe, ilham, sevgi halindeyken de öğrenip dönüşebilir. Kendini değerli hissettiğin anda hayatında değer yaratmaya başlarsın. Kendini güçlü hissettiğinde başarıya doğru yürürsün. Kendini tamamlanmış hissettiğinde şifalanırsın. Kendini ve hayatı sevmeye başladığındaysa artık sadece tepkiler veren biri olmaktan çıkar, etki yaratan biri olursun. Ve bu kurban bilinciyle yaşamakla hayatının yaratıcısı olarak yaşamak arasındaki fark demek. Kurban bilincinde sürekli dışarıyı suçlarsın. Ben böyleyim çünkü o bana bunu yaptı. Ben bu olay yüzünden böyle hissediyorum. Ama kendi hayatının mimarı bilincinde sorumluluğu geri alırsın ve şöyle dersin.
Ben nasıl düşünüyor ve hissediyorsam hayatımda da ona göre sonuçlar yaratıyorum. İşte bu fark oyunun kurallarını tamamen değiştirir ve o zaman kendi gerçekliğini bilinçli olarak yaratabileceğine gerçekten inanmaya başlarsın. Eğer kimliğini, özünü, kim olduğunu gelecekte yaratmak istediğin bir vizyonla tanımlıyorsan, o zaman farkında olmadan kendini geçmişteki anılarınla tanımlamaya başlarsın. Bu da seni bugünden koparır ve hayatını tamamen öngörülebilir, sıradan bir döngüye sokar. Ama bedenini eğitebilirsin. Tıpkı bir evcil hayvanını eğitir gibi. Bedeninle konuşabilirsin. Şimdi burada oturacağız. İşimiz bittiğinde yemek yiyeceğiz. Mesajlara da bakacağız. E-postaları da halledeceğiz. İşimizi de halledeceğiz ama şu an benimle kalacaksın. Şu an sen değil, ben kontrol ediyorum. Ve bunu gerçekten yapabildiğinde, bir şey yemedikçe, içmedikçe, dokunmadıkça, bir şey deneyimlemedikçe ya da hissetmedikçe şunu fark edersin. Seni tanımlayan tek şey bir düşüncedir. O kadar. İşte bu farkındalıkla birlikte bedenin o tanıdık duygusal geçmişe dönmek istediği anları yakalar hale gelirsin. Dikkatin o eski öfkeye, korkuya ya da kaygıya yönelmek ister. Çünkü enerjiyi nereye yönlendirirsen oraya akıtmış olursun. Ama o anda fark edersin ki ben şimdi geçmişe enerji gönderiyorum. Ve bu farkındalık seni tekrar şimdiye getirir. Çünkü beden şöyle der. İşte şu an saat 8-9, normalde trafikte olurdun, sen sinirlenirdin ama şimdi sakince oturuyorsun. Bu alışık olduğum bir şey değil. Ya da saat işte 11-12 oldu. Normalde işte iş yerinde birilerine yargı dağıtırdın, mesajlarını çek ederdin, bakardın. Şimdi hiçbir şey yapmıyorsun. Bu tanıdık gelmiyor. Beden tanıdığı kimyasalları ister. Tanıdığı hislere dönmek ister. Ama sen her seferinde onu nazikçe şimdiye getirdiğinde ona şunu öğretmeye başlarsın. Sen zihin değilsin. Artık ben farkındayım. Artık ben yönetiyorum. Ve bunu tekrar tekrar yaptığında beden sonunda teslim olur. Tamam der, oturuyorum. İşte o an geldiğinde içinde bir enerji serbest kalır. Ve seni o eski hikayelere bağlayan duygulardan özgürleşmeye başlarsın. Aklımızdan günde 60 ila 70 bin düşünce geçtiğini söylüyor araştırmalar ve eğer bu düşüncelerin %90'ı dün düşündüğün şeylerle aynıysa hayatının da büyük ölçüde aynı kalmasına şaşırmamak gerek. Çünkü aynı düşünce aynı seçimi getirir. Aynı seçim aynı davranışı doğurur. Aynı davranış aynı deneyim yaratır. Ve aynı deneyim aynı duyguyu yeniden üretir. Ama eski benliğini gözlemeye başladığında, o eski düşünceyi fark ettiğinde, o otomatik davranıştan vazgeçtiğinde, o tanıdık duyguya teslim olmadığında artık eski benliğini Emekliye ayırmaya başlarsın. Aynı zamanda zihnine yeni düşünceler vermeye başlarsın ve bunları tekrar ettikçe bedenin de yeni duygulara uyumlanır. Bunu yeterince uzun süre yaparsan bir gün bu hal senin yeni normalin olur. Tanıdık olan artık yeni olan olur. Tıpkı bir bahçeyi ekerken olduğu gibi aslında bu. Önce toprağı temizlersin. İşte geçen yıldan kalan köklerini çıkarırsın. Otları, yabani otları temizlersin. Taşları yani duygusal blokajları ayıklarsın. Toprağı havalandırırsın, yumuşatırsın ve sonra yeni tohumlar için yer açarsın. Aynı şekilde biz de en çok konfor alanımızın dışına çıktığımızda kendimiz hakkında bir şeyler öğreniriz. Yani yeni bir sen yaratmak istiyorsan önce eski seni bırakmayı göze almalısın. Sen hala geçmişin duygusunu bedeninde taşıyorsan ve hala geçmişteki bir olay hakkında aynı şekilde hissediyorsan, bilinçli zihnin değişmek istiyorum ben dese bile bedenin hayır biz hala aynıyız diyordur. Böylece içsel bir çatışma başlar. Zihin geleceğe yönelmek ister ama beden geçmişte kalmak ister. Ve bedenin zihninden daha güçlü olduğu her gün senin için dünkü senin tekrarından başka bir şey olmayacak. İşte bu yüzden gelecekte yaratmak istediğin bir deneyimi bedenine hissettirmeye başlamak zorundasın. Henüz ortada hiçbir şey yokken, evet, gözlerini kapayıp o hali zihinsel olarak hayal ettiğinde, o duyguyu bedenine yüklediğinde, o zaman bilinçaltında işte bu bizim yeni gerçeğimiz mesajını göndermeye başlarsın. Bu kolay değil, bu hiç kolay değil. Çünkü beden direnç gösterir, kaygıyı özler, alışkanlık haline gelmiş o öfkeyi ister, tanıdık olanı arar. Çünkü bilinmeyen korkutur. Ama eğer bedenin bu taleplerine teslim olmak yerine onları fark edip geçip gidebilirsen ve her gün bilinçli olarak o yeni hale geri dönersen bir şeyler değişmeye başlar. Beden senin yeni kimliğine uyum sağlar. Zihin ve beden aynı frekansta buluşur. Ve asıl güzellik de burada. Bedenin henüz gerçekleşmemiş bir gerçeği, bir geleceği duygusal olarak hissetmeye başlarsa sen artık yalnızca geçmişin bir sonucu değil, geleceğin bir nedeni olursun. Sen artık başına ne geldiğiyle tanımlanan biri değil, olacakları yazan bir yazar olursun. Ve işin sırrı da burada. Zihninde hayalini kur, bedeninde o duyguyu hisset ve sonra o hal içinde yaşa. Sanki olmuş gibi, sanki zaten oradaymışsın gibi. Bu nörolojik bir mucize değil. Bu bilimin, farkındalığın ve niyetin birleştiği noktadır.